Kan donduran görüntünün adresi Samsun. Yerde yuvarlana yuvarlana kavga edenler bir otopark çalışanıyla müşterisi efendim. Üstelik aralarında bir de tabanca var. Otoparkçı önce müşterisini açtığı ateşle yaraladı. Yerde yuvarlanırken kendini de yine aynı silahla vurdu.
Ee adam vurulmadı mı?
Vuracak vuracak adamı vurmaz.
Silahını aldı ve otopark ücreti yüzünden tartıştı. Müşteriyi belinden vurdu. Müşteri canını kurtarmak için silahın üzerine atlayınca otoparkçı bu kez aynı silahla kendini de vurdu.
Ee adam vurulmadı mı?
Vuracak vuracak adamı vurmaz. Adam sinirle alıp vurmaz adamı. Arayalım mı? Ay, nereye geliyorsun?
Olay Samsun'un İlkadım ilçesinde bir otoparkta yaşandı. Otoparkçı otoparkta aracı bulunan müşteriyle ücret nedeniyle tartışmaya başladı.
Goril mi bu anne?
Anasını avradını sök.
Yıllar önce adam öldürmeye teşebbüs suçundan on yedi yıl hapis cezası alan otopark işletmecisi dün gelen bir müşteriyle ücret nedeniyle tartışmaya başladı ve o tartışma önce küfürleşmeye dönüştü, sonra da silahlı saldırıya. Öfkesine hakim olamayan otoparkçı aracından silahını alarak tartıştığı müşterinin yanına geldi. Silahını ateşledi ancak kurşunun hedefi olan müşteri kendisine ateş eden otoparkçıyı düşürerek etkisiz hale getirdi.
O arbede sırasında otoparkçı kendini de parmağından vurdu.
Ee adam vurulmadı mı?
Vuracak vuracak adamı vurmaz inşallah.
Karnından vurulan otopark müşterisi silahı saldırganın elinden almak için uzun süre boğuştu, başardı da.
Adam vuruldu, kanıyor. Yerden vuruldu.
Göbeğinden vurdu.
Tam Samsun yanına atacaktım, konuştuk, atamam artık.
Silahı kapan yaralı müşteri hemen polisi ve ambulansı aradı.
Ama dehşet kanıyor bu arada adam.
Harbiden göremiyorum.
Hastaneye kaldırılan yaralının elinin sol tarafından giren kurşunun koltuk altından çıktığı tespit edildi. Saldırıyı gerçekleştiren otoparkçı ise emniyetteki işlemlerin tamamlanmasının ardından gönderildiği nöbetçi mahkeme tarafından tutuklandı.